Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün sizinle ne yapacağız? Bugün sizinle OPPO Reno on beşin detaylı olarak arkadaşlar incelemesini yapacağız. Bu telefonu bekleyen çok fazla insan var. Çünkü yani OPPO Reno on beş F'in kamera performansı bana yetmez. Mutlaka bir telefoto kamera da mutlu, telefonda olmalı diyen ama Reno on beş Pro'nun da fiyatına çıkmak istemeyen insanlar için gerçekten de çok iyi bir tercih olabileceğini düşündüğüm OPPO Reno on beşin düz versiyonun incelemesiyle karşınızdayım. Şimdi daha önceki videoların altına gelen bazı eleştiriler var. Biraz bunlara cevap vermeden de açıkçası bu videoya girmek istemiyorum. Şimdi ben arkadaşlar genellikle incelemelerimi eğer dikkatle izliyorsanız her şeyi spesifik olarak anlatmaya ve ekran görüntülerini alarak da size tüm detayları anlatmaya çalışıyorum. Yani ben bir pil testi yapıyorsam ekran görüntülerini mutlaka yan tarafta paylaşıyorum. Ya da telefonun kamera performansı ile ilgili eğer bir şeyler anlatıyorsam, kamera özelliklerini anlatıyorsam mutlaka bu telefonla çektiğim örnek görselleri, çeşit çeşit örnek görselleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ekrandan bahsederken ekranın performansını sizlere spesifik olarak gösteriyorum. Tasarımını yakından gösteriyorum. Arayüzünü yakından gösteriyorum. Yani her şeyi size spesifik olarak gösteriyorum. Şimdi bu telefonların açıkçası Reno on beş serisinin fiyatını eleştirmek ben aslında ilk videoda anlattım ama yine söylemeden geçmeyelim. Şimdi arkadaşlar OPPO Reno on beş Pro'nun tanıtıldığı günün sabahında, tekrar söylüyorum bunları ama söylemem lazım. Reno on dört Pro kırk dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye satılıyordu. Telefon akşam elli yedi bin T L'den satışa sunulduğunda sadece arada yedi bin T L'lik fiyat farkı vardı. Ve ben o zaman da söyledim, bakın yine aynı şeyi söylüyorum. İki seri arasında yedi bin T L fiyat farkı varsa bunu nasıl eleştirelim dedim. Mesela siz benim iPhone on yedi Pro Max incelemesi içinde telefonun fiyatını eleştirdiğimi gördünüz mü? Göremezsiniz. Çünkü iPhone on altı Pro Max yüz on bin liraya satılırken iPhone on yedi Pro Max yüz yirmi bin liradan satışa sunuldu. Arada sadece on bin T L'lik fiyat farkı vardı. O zaman da söylemiştim. Bakın yine söylüyorum. Bir yıl içinde telefonlara on bin T L zam gelmesi, iPhone için söylüyorum, ya da burada iki seri arasında yedi bin T L fiyat farkı olması benim açımdan kabul edilebilir demiştim. Arkadaşlar bakın biz genellikle bu videoları bu telefonu almayı düşünen insanlar için çekiyoruz. Sen zaten şu anda ekranın başında dünyanın en iyi telefonunu kullanıyorsun abi. Sen dünyanın en iyi telefonunu kullanırken senin için dünyanın en iyi telefonu arkadaşım o telefonken zaten bu telefonu beğenmeyeceksin. Dolayısıyla senin aldığın telefon dünyanın en iyi telefonu olduğu için söylenebilecek hiçbir şey yok. Ülkemizde maalesef şöyle bir algı var. Bir telefonu değerlendirirken sadece işlemcisine göre değerlendiriyoruz. Diğer optimizasyonların bizim için hiçbir önemi yok. İşlemci en iyiyse telefon da en iyi oluyor. Ama gerçekten de bakın böyle değil. Zaten bu incelemenin içinde böyle olmadığında net bir şekilde göreceksiniz. Reno on beşin düz modeli az önce de söylediğim gibi fotoğraf tarafında daha fazlasını isteyenler ama çok para vermeden de mutlu olmak isteyen insanlar için birebir bir telefon. OPPO Reno on beş modelin incelemesine önce dilerseniz tasarım ve arayüzle başlayalım. Daha sonra da bu telefonun içinde yer alan A I Stüdyo adı verilen gerçekten Oppo tarafından muhteşem bir hale getirilmiş özel yazılımı sizlere tanıtmak istiyorum. Daha önce göstermiştim ama bu seride Reno on beş modelinde bunu da gösterelim istiyorum.
Arkadaşlar telefonun tasarımına baktığımız zaman <laughs> Oldukça hızlı bir giriş yaptım. Tabii ki Aura White adı verilen bir renk var ve yani şunu söyleyebilirim, renk çok güzel görünüyor. Ya burada Aurora ışığı arkadaşlar, bu kuzey ışıkları diyeceğimiz bu ışıkların farklı bir versiyonu da yine burada bize sunulmuş durumda. Ya bu tarz şeyleri açıkçası gençler çok fazla seviyorlar ee, ve burada da yani şu an farklı yerlerden baktığınız zaman farklı farklı ışıklar görebiliyorsunuz. Farklı farklı renkler de görebiliyorsunuz. Ne kadar yansıyor bilmiyorum ama hakikaten çok güzel görünüyor. Bunu söyleyebilirim. Bununla beraber telefonumuz tabii ki yani bu modern tasarım dediğimiz omnibalance tasarım arkadaşlar bu telefonda da yine kullanılıyor. Bu konuda da en ufak bir sorun yok. Özellikle tabii ki parmak izi okuma sensörü falan çalışıyor mu? Nasıl çalışıyor diye soranlar varsa arkadaşlar mükemmel çalışıyor. Yani bu konuda takdir edersiniz ki arkadaşlar herhangi bir sorun olmasını beklemezsiniz. Bu arada yüzüm tanımasın diye özellikle böyle yapıyorum. Yani mükemmel bir şekilde arkadaşlar tanıyor. Tabii ki yüzümüzü de hızlı bir şekilde tanıyor ve hemen kaydırdığınız zaman tabii ki açabiliyoruz. İlk geldiği zaman arkadaşlar yüz tanımada bakın yüz tanıyor. Fakat siz kaydırdığınız zaman aynen iPhone'larda olduğu gibi açılıyor. Fakat bunu dilerseniz direkt olarak açıl diyebiliyorsunuz. Bakın hemen buraya yüz yazalım. Yüz tanıma ve parmak izi kilidine girelim. Burayı da size göstereyim. Bakın yüze girdiğim zaman bakın kilit açıldıktan sonra ana ekrana gir seçeneğini açarsanız arkadaşlar bakın şu anda yüzünüzü tanıdıktan sonra hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi ana ekrana buradan geçiş yapıyor arkadaşlar. Yani orada beklemek zorunda değilsiniz. Kaydırmak zorunda kalmıyorsunuz. Bu da yine bence güzel düşünmüş ayrıntılardan bir tanesi. Telefon tasarımsal anlamda bence çok başarılı bir telefon. Özellikle çok ince bir telefon arkadaşlar. Yani telefonda arkadaşlar altı bin beş yüz miliamper pil olmasına rağmen bu telefon sadece yedi nokta sekiz milimetre kalınlığına sahip ki gerçekten de çok ince bir telefonla karşı karşıyayız. Bunu çok net söyleyebilirim. Burada endüstriyel tasarım tarafında da oldukça başarılı bir işe imza atılıyor. Bu arada telefon bayağı da gayet de sağlam arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Hani telefon özellikle beşinci seviye arkadaşlar bir koruma bize sunuluyor. Burada da Gorilla Glass yedi i ile beraber arkadaşlar bunun korunduğunu söyleyelim. Herhangi bir şekilde arkadaşlar bu telefonun bu tarz düşmelerde bir sorunla karşı karşıya kalmayacağını da rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Arka tarafta arkadaşlar cam bir yüzey var diyebilirim. Yani çok böyle kaliteli görünen bir yüzey var. Yan taraflar tabii ki alüminyum çerçeve burada bizlere sunulmuş durumda. Özellikle çene yapısının arkadaşlar oğlum hatta bak beyaz böyle gösterirsem daha net olacak. Çene yapısının neredeyse olmaması, üst taraftaki çerçevenin de arkadaşlar gördüğünüz gibi amiral gemisi seviyesinde olması bu telefonun yüzde doksan civarlarında ekran kasa oranında sunması anlamına geliyor ki bu rakamları biz normalde amiral gemisi telefonlarda görüyoruz. Bunun da altını çizelim. Telefon gerçekten de tasarımsal anlamda çok ama çok güzel görünüyor. Özellikle rengine falan da bayıldım. Tabii ki takdir sizin. Oppo incelemede aslında atladığım bir şeyin farkına vardım. OPPO Reno on beş modelinde de bunu göstermek istiyorum. Bakın A I Studio diye bir özellik var. Araçların içinde arkadaşlar. Bunu daha önce göstermiştim ama yeniden göstereyim çünkü bazı güncellemeler gelmiş. Bak buraya tıkladığımız zaman burada A I ile beraber yapabileceğimiz bakın çok fazla şey var arkadaşlar. Onu söyleyelim. Ya burada işte Group Fashion adı verilen mesela kendinizin ve eşinizin bakın bu şekilde bir fotoğrafını oluşturabilirsiniz. Ya da bak şöyle bir fotoğraf var. Bu da yine kendinizin ve eşinizin yine bu şekilde enteresan bir e, fotoğrafını oluşturma imkanına sahipsiniz. Eğer e, şey futbol falan seven bir insansanız hatta Lamine Yamal'ın Yanına kendinizi falan da ekleme imkanı arkadaşlar burada sahipsiniz. Birçok dediğim gibi burada özellikle dediğim gibi portre fotoğraflar falan filan inanılmaz. Bakar mısınız abi? Bunları mesela oluşturabilirsiniz. Hatta bakın bir tane oluşturalım. Şöyle bakıyorum böyle eşimin de hoşuna gidebilecek arkadaşlar şeylere şöyle baktım. Mesela şu çok güzel fotoğraf olabilir. Şimdi ben kendimi arkadaşlar buradan sileyim ve eşimin fotoğrafı kalsın ve oluştur diyelim bakalım ne oluşturacak. Ben de merak ediyorum. Gerçi bir tane fotoğraf ekledim. Birden fazla fotoğraf ekleyebilirdim ama bana sorarsanız yine yani şu anda iki tane fotoğraf oluşturdu. Diğer iki tanesini de oluşturmaya çalışıyor. Valla diğer fotoğrafları da oluşturdu arkadaşlar. Yani gayet güzel. <laughs> Oo bak eşimin saçları böyle çok güzel olmuş gerçekten de. Aa çok güzel ya. Müthiş. Ya tek fotoğraftan bu kadar güzel fotoğraflar oluşturması hakikaten eşimin de bence çok hoşuna gidecektir diye tahmin ediyorum. Hatta yine onun yine fotoğraflarını oluşturalım arkadaşlar. Bak burada sanki Hindistan tarzında arkadaşlar. Bak burada böyle şeyler var. Görüntüler var. Bu da çok güzel. Hakikaten bunu da çok beğenebilir. Burada da bakar mısın şuraya? Bu da böyle geleneksel tarzda oluşturulabilecek görseller bir tanesi. Hadi oluştur diyelim burada. Bu arada bunları krediyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Size kredi veriyor. Vallahi iki tane oluşturdu. İki tane daha oluşturuyor şu anda. Bakalım. Vallahi arkadaşlar şu anda bitirdi. Yani görüntüler <laughs> hakikaten inanılmaz. Yani bu fotoğraf özelinde eşime çok benzediğini söyleyemeyeceğim. Ama tabii ki andırıyor. Fakat birden fazla fotoğraf kullanırsanız aslında bak burada ciddi anlamda benzetmiş gerçekten de. Bu çok daha güzel. Ve burada da oldukça benzettiğini görebiliyoruz. Fotoğraflar çok güzel. Farklı farklı dediğim gibi daha fazla fotoğraf da ekleyerek hakikaten çok daha başarılı sonuçlara imza atabilirsiniz. Bak burada da Helenist tarz böyle bir açıkçası fotoğraf var. Fotoğraflardan karşıya yükle diyor. Fakat bu telefonda eşimin çok fazla fotoğrafı yok. Tekten oluşturalım arkadaşlar. Bakalım tek fotoğraftan ne yapacak? Hakikaten çok fazla merak ediyorum. Dediğim gibi bu tarz detaylar, bu tarz güzellikler oldukça iyi. Normalde bunları parayla satan arkadaşlar uygulamalar var. Fakat şu anda Oppo'da arkadaşlar telefonla beraber bu özelliklerin bize sunulduğunu görebiliyoruz. Aa bak şunu çok güzel yap. <laughs> İnanılmaz. Vay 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 vay. Hakikaten çok başarılı. Bak iki tane daha oluşturuyor. Ve arkadaşlar dördünü de oluşturdu. Açıkçası burada çok başarılı diyebilirim ya. Eşimin böyle bayağı gençlik halleri diyebiliriz herhalde buna. Bak burada çok ciddi anlamda benzettiğini görüyorum. Özellikle göz, kaş ve dudak tarafında mükemmel bir arkadaşlar benzetme bizlere sunuluyor. Vallahi eşime bunları gönderdiğimde muhtemelen özellikle bu fotoğraf falan <laughs> İnanılmaz abi. Çok güzel fotoğraflar yapabiliyorsunuz. Burada sadece bunlar yok. Birçok dediğim gibi özellik var arkadaşlar. Bakın burada A I hareket diye bir özellik var. Duran bir fotoğrafı hareketli arkadaşlar bir hale getirebiliyorsunuz. Evcil hayvan animasyonu var. Kedinizin ya da köpeğinizin arkadaşlar fotoğrafını buraya yükleyerek yine evcil hayvan animasyonu oluşturabiliyorsunuz. A I görüntü yenile diye bir seçenek var arkadaşlar. Burada da eğer bir fotoğraf atarsanız bunu kartuna ya da daha farklı arkadaşlar şekillere çevirebiliyor. Mesela bak burada fotoğrafı arkadaşlar atıyorsunuz. İşte burada böyle çizgi filmi gibi çeviriyor.
Buraya fotoğraf attığınız zaman bunu çok daha farklı arkadaşlar böyle realistik farklı bir hale getiriyor. Bak burada da renkleri arkadaşlar değiştirdiğini görebiliyorsunuz. Burada mesela bak kızı altın haline getirmiş. Hakikaten çok farklı farklı seçenekler var. Bunları mutlaka mutlaka kullanmanızı ve bir bakmanızı öneriyorum. Dediğim gibi bu tarz özellikler genellikle yani telefon pazarında parayla satılan özellikler. Ama Oppo bunu arkadaşlar telefonunuzun içinde araçlar menüsünün içine bırakmış durumda. Tabii ki yukarı doğru çektiğiniz zaman da yine A I Studio en tepede görebiliyorsunuz. Oppo'nun yapay zeka tarafındaki yatırımları da arkadaşlar kesinlikle devam ediyor. Arkadaşlar yapay zeka diyorsak biraz yapay zeka özelliklerinden de bahsedelim. Mesela bak şöyle bir şey var. Şöyle bir fotoğraf var. Tabii hepimizin kullanmış olduğu şeylerden bir tanesi A I düzenleyiciye tabii giriyorum arkadaşlar. Bakın tüm yapay zeka özellikleri burada. Tabii ki A I silgiye giriyorum. A I silgiye girdiğiniz zaman kişileri sil dedim. Bakalım tanıyabilecek mi oradaki kişileri? Evet, ikisini de tanıdı. Herhangi bir seçim yapmamıza gerek yok. Tümünü kaldır diyorum abi. Direkt olarak o iki tane insanın arkadaşlar bakın oradan kaldırıldığını görüyorsunuz. Yani sizin çektiğiniz fotoğrafta bir sorun bile olsa bunu sorunsuz bir şekilde halledebiliyorsunuz. Abi adamın portakalları ya da adamın artık elindeki şey neyse burada kaldı. <laughs> Onu da hemen şöyle alıyorum abi akıllı kement sistemiyle. Onu da hemen buradan kaldır diyor artık ne varsa adamcağızın elinde. O da bakın gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde kaldırıldı. Yani çektiğiniz fotoğrafta portakal varmış adamın elinde. Yani şöyle bir şey kalsa olsa bile, şöyle bir saçma sapan bir halde bile olsa arkadaşlar fotoğrafınız gördüğünüz gibi tertemiz bir hale yapay zeka özellikleriyle beraber getiriliyor. Bunu baştan söyleyelim. Hatta bitti diyelim arkadaşlar. Hatta kaydedelim bunu da. Hatta orijinali değişti. Yok, kopyasını değiştirelim. Sonra karşılaştırma imkanına sahip oluruz. Daha önce göstermiştim ama bence bu da özel bir arkadaşlar yetenek diyebiliriz. Bakın burada yüzümdeki hemen telefonu kaldırmak istiyorum abi. Hemen yine buraya giriyorum. A I silgiye giriyorum arkadaşlar. Bak akıllı kement aracını seçtim. Bak şu şekilde şöyle bir seçim yaptım abi. Direkt zaten otomatikman tanıdı. Yani üstün körü bir seçim yaptım. Ve arkadaşlar direkt tanıdı ve şu anda yüzümü, gözümü arkadaşlar bu hale getirdi. Yani bakar mısınız, bunu yapamayan kendisine çok büyük marka diyen açıkçası telefon firmaları var. <laughs> Yani onlara da buradan tabii selam olsun. Mesela çok uzaklara arkadaşlar zoom yaptım ya bak. Hatta şöyle göstereyim size ki ne kadar uzaklara zoom yaptığımı da herhalde şuradan görün. Bak şu an arkadaşlar şuna zoom yaptım. Normal hali bu, tamam mı? Bu şekilde böyle bir zoom yaptım. Hatta bak daha da zoom yapmışım, böyle gitmişim. Şimdi bunda ben abi biraz daha böyle bulanıklık varsa eğer bunu gidermek istiyorum. Abi hemen ne yapıyorum bak. Buradan berraklığı arttırın diye bir arkadaşlar seçenek var. Hemen abi geliyorum. Bak buraya geliyorum. Kabul et, devam et diyorum ve tamam diyorum. Ve şu anda arkadaşlar bakın burada tamamen orada eğer bir bulanık varsa daha keskin bir hale fotoğrafta getirilebiliyor. Yani özellikle zoom yaptıktan sonra bakın bir tık daha burada iyi hale getirebiliyorsun. Hatta kıyaslayalım. Bakın şu anda bu şekilde yapıyorum. Bak, arka tarafa bakar mısınız? Bak şu anda yeni hali bu. Bak eski hali bu. Eski halinde arka tarafta neredeyse hiçbir şey göremezken şu anda yeni halle beraber çok daha orada keskin bir hale açıkçası geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Bak özellikle şu aşağıdaki bu korkulukların falan daha net bir hale geldiğini görebiliyoruz. Bu da yine bize sunulmuş güzel detaylardan bir tanesi. Bakın benim sevdiğim özelliklerden bir tanesi de şu, hatta geçen bir fotoğraf çekmiştim. Bak şunu hatta gösterebilirim diye tahmin ediyorum. Bak şöyle bir fotoğrafım var abi, tamam mı? Şimdi bu yeni gelen bir özellik. Bunu çok beğendim. Hemen geliyorsun abi, yine A I düzenleyiciye giriyorsun ve bak burada özellikle arkadaşlar bakın A I Portrait adında bir özellik var. Bak şimdi bu A I Portrait ile beraber şu andaki bak yüzümü ne hale getiriyor bir bakalım. Bak şu anda çalışıyor ve ortamdaki ışığı tanıyor, beni tanıyor ve arkadaşlar bakın şu anda benim yüzümü bak bu hale getirdi, gördünüz mü? Böyleydim ve böyle aldım. Bak biraz daha buradan ışığı kapatıp ya da ışığı biraz daha açma imkanı bak buradan sahibim. Özellikle dediğim gibi stüdyo ışığı efekti bize vererek çok daha iyi bir fotoğraf yaratılmasına sağlıyor. Bunu da belirtelim. Bu da bence yine çok güzel özelliklerden bir tanesi. Bakın yine sevdiğim bir özellik var. Burada geniş açı bir fotoğrafımız var arkadaşlar. Hemen düzenleye tıkladım. A I düzenleyiciye tıkladım burada. Bak A I yeniden düzenle diye bir seçenek var abi. Şimdi bu bize ne yapıyor biliyor musunuz? Bakın fotoğrafı burada algılıyor. Ve bu fotoğrafı algıladıktan sonra bu fotoğrafın doğru şekilde bak gördünüz mü? Mesela bu fotoğrafta bir yamukluk vardı farkındaysanız. Bak bak şöyleydi, bu hale getirdi. Yani bu fotoğrafı bu şekilde göstermek yerine bu şekilde paylaşmam daha iyi olur dedi. Bunu da söyleyelim. Yani bir fotoğraf çektim, açıkçası kötü çıktı, yamuk çıktı falan filan diyorsanız arkadaşlar bakın burada A I yeniden düzenleme seçeneğiyle beraber oldukça iyi bir arkadaşlar burada düzenleme imkanı da bizlere sunuluyor.
Bu telefonda altı nokta elli dokuz inç boyutunda bir ekranımız var. Bu ekran iki bin yedi yüz altmışa bin iki yüz elli altı piksel, yani buna bir buçuk K ekran çözünürlüğü diyebiliriz. Bu sayede dört yüz altmış P P I gibi bir yoğunluk var ki gerçekten ekran çok ama çok keskin görünüyor. bir milyar renk desteği, yüz yirmi hertz ekran tarıma hızı, H D R on Plus desteği de arkadaşlar bu telefonda, bu serinin bu telefonda yer alıyor. En tepede bin iki yüz nits parlaklık. Bu ekranın AMOLED tabanlı bir ekran olduğunun altını çizelim. Sizin de şu anda gördüğünüz gibi gerçekten de içerik izleme deneyimi tarafında muhteşem bir işe imza atılıyor. Şimdi içerik izleme tarafında ekran gerçekten de çok iyi ama bu telefonun Reno on beş F'in, Reno on beşin ya da Reno on beş Pro'nun çok özel bir özelliği var. yüzde üç yüz ses performansı. Sadece görmek yetmez, duymak da lazım. Peki bu nasıl çalışıyor? Gelin bir de buna yakından bakalım.
Arkadaşlar tabii ki Oppo telefonlarda yüzde üç yüz ses desteği bu telefonda da var. Bak telefonu bir kere açtığınız zaman yüzde yüzden sonra yüzde üç yüz oluyor. Bak şu anda yüzde yüz abi. Bak şimdi tekrar basıyorum, yüzde üç yüz olacak üste bastığım zaman. Gördüğünüz şu an yüzde üç yüzlük ses performansı var. Yani böyle bir durum var abi. Bu şekilde açtığınız zaman da sesin yüzde üç yüze kadar bakın tekrar bastığında kırmızı oluyor abi orası. yüzde üç yüze kadar açılıyor. Bu nasıl bir sese imza atıyor? Bak şu anda mikrofon yakamda, hemen şöyle bir ses testi yapalım. Bak şu an kısıyorum abi ve devam ediyorum. Bak şu anda yüzde yüze geldim, yüzde üç yüze geçiyorum. <laughs> Abi inanılmaz fazla. Bak şu anda yüzde yetmiş, yüzde seksen, yüzde doksan, yüzde yüz ve yüzde üç yüze geliyorum. Bak yüzde üç yüz.
Abi şu an yüzde üç yüz abi. Ya şunu söyleyebilirim. Hani uzatmayayım, çok da başınızı ağrıtmak istemiyorum ama yani bu ses seviyesine çıkabilen bu fiyat segmentinde bir telefon yok diyebilirim. Özellikle içerik izleme tarafında falan sizin için önemliyse ses, Reno on beş serisi tabii ki Reno on beş modeli de arkadaşlar bize başka bir şey sunuyor. Bunu çok net söyleyebilirim.
Arkadaşlar telefonumuzda yabancısı olmadığımız bir yonga seti var. Snapdragon yedi Gen dört yonga seti. dört nanometre üretim sürecine sahip bir yonga seti arkadaşlar ve bu tabii ki sekiz çekirdekli bir yapıyla beraber geliyor. Ama enteresan ve değişik bir çekirdek yapısı var. Qualcomm burada bir adet iki nokta sekiz gigahertz'e çalışan süper çekirdek yapmış ve Cortex A yedi yüz yirmi. dört tane de iki nokta dört gigahertz hızlı çalışan Cortex yedi yüz yirmiler var ki aslında burada beşli bir Cortex yedi yüz yirmi kümesi var. Bu da hem enerji verimliliği tarafında hem de üst performanslara çıkılmaya ihtiyaç duyulduğunda işlemcinin mükemmel bir işe imza atmasını sağlıyor. Zira düşük güç tüketimine sahip arkadaşlar bir nokta sekiz gigahertz'te çalışan Cortex A beş yüz yirmiler muhteşem bir enerji verimliliği sağlıyor. Zaten pil tarafında bundan da bahsedeceğim. Adreno yedi yüz yirmi iki G P U sayesinde hem P U B G'yi hem de Call of Duty'yi sizlerin de şu anda gördüğü gibi altmış F P S'te çok akıcı bir şekilde oynayabiliyoruz. Arkadaşlar bizim kullanmış olduğumuz telefonda iki yüz elli altı gigabayt hafıza ve on iki gigabayt da sistem belleği var ve hafızanın U F S üç nokta bir desteğine sahip olduğunu belirtelim. Zaten arayüz tarafında göstermiştim. Bu sayede hem arayüzün hem de oyun tarafında açılmaların da muhteşem hızlı bir şekilde gerçekleştiğinin altını çizelim. Arkadaşlar telefonda şunu soranlar da oluyor. eSIM desteği var mı? Arkadaşlar bu telefonda eSIM desteği de var. Bluetooth beş nokta dört desteği arkadaşlar bu telefonda yer alıyor. Bu tarz detayları soranlar da oluyor. Hatta şunu da söyleyeyim şimdi arkadaşlar, Oppo diyor ki ben diyor bu telefona tam beş büyük Android güncellemesini vereceğim. Android ve Color O S diye arkadaşlar söyleniyor. Ama Oppo tarafına baktığımız zaman Color O S ile Android tarafı ayrılmıyor. Dolayısıyla beş tane büyük Android güncellemesi alacak diyebiliriz. Bununla beraber Oppo yine arkadaşlar bu telefonun aslında bu seriden demek daha doğru olacak. Hem on beş F hem on beş düz modeli hem de on beş Pro'nun altı yıl boyunca da Android güvenlik güncellemeleri almaya devam edeceğinin altını çizelim. Beni biliyorsunuz, ben biraz bu kadar uzun sürede güncellemelerin hayata geçip geçmeyeceğiyle ilgili kafamda her zaman soru işareti vardır. Ve bundan dolayı da özellikle bugün markanın en üst yetkilisini arayıp bu durumu sordum. O da kendisinin bunu Çin'deki genel merkeze sorduğunu ve Çin'deki genel merkezinde evet biz bu telefonları beş büyük Android güncellemesi, Android ve ColorOS güncellemesi ve bununla beraber altı yıl boyunca da Android güvenlik güncellemesi vereceklerini söylediler. Bizim kafamıza soru işaretleri olsa da arkadaşlar markalar bunlarla ilgili çok yoğun bir çalışma yürütüyor. Bunun da altını çizelim. Gelelim kamera tarafına. Dediğim gibi eğer daha iyi bir kamera performansı almak istiyorsanız kesinlikle Reno on beş F almak yerine Reno on beş modelini tercih etmelisiniz. Bu telefonla çektiğim örnek görselleri de tabii sizlerle paylaşalım. Sizler kendiniz karar verin arkadaşlar bu telefonun kamera performansına da. Şunu söyleyebilirim, elli megapiksel f bir nokta sekiz diyafram değerine sahip bir kameramız var. f bir bölü bir f bir nokta sekiz diyafram değerine sahip ve yirmi altı milimetrede odak uzaklığıyla beraber geliyor.
Gördüğüm kadarıyla bir bölü bir nokta yirmi sekiz inçlikte arkadaşlar yeni bir sensör var burada ve özellikle ana kamera tarafında mükemmel fotoğraflara imza atabiliyorsunuz. O I S desteği olduğunda tabii altını çizelim. Ana kameranın hem gündüz hem gece şartlarında gayet iyi fotoğraflar çektiğini söyleyebilirim. Zaten dediğim gibi bunları paylaşıyorum. Benim beklentilerimin üzerine bir performansa imza attı diyebilirim. Zaten bir Oppo telefon alıp da kötü fotoğraf çeken bir Oppo telefon ben bugüne kadar görmedim. En uygun fiyata Oppo telefon da alsanız arkadaşlar mutlaka bakın Oppo'nun kalitesini burada görebilirsiniz. Oppo'nun kalitesiyle ilgili eğer kafanıza soru işaretleri varsa da benim Oppo ile beraber Çin gezimi eğer izlerseniz kalite tarafında adamların hangi seviyede olduğunu da görebilirsiniz diye düşünüyorum. Biz kameraya devam edelim. Bu telefonun on beş F'ten en büyük farklarından bir tanesi tabii ki elli megapiksellik f iki nokta sekiz diyafram değerine sahip seksen milimetre odak uzaklığı ile beraber gelen bir telefoto kamerası olması. Bu kamera sayesinde üç buçuk x optik zoom yapılabiliyor ve özellikle arkadaşlar makro fotoğraf falan çekecekseniz de size tavsiyem mutlaka arkadaşlar üç buçuk x optik zoomla beraber makro fotoğraflar çekmenizi şiddetle öneriyorum. Telefoto kamera tarafında da tabii ki O I S desteği olduğunun altını çizmek lazım. Arkadaşlar bu telefonun ayrıca yüz yirmi x'e kadar fotoğraf çekebildiğini de belirtelim. Zaten örnek görselleri de sizlerle paylaşıyorum. Bana sorarsanız gerçekten de kendi fiyat segmentine göre iyi bir zoom performansı olduğunu söyleyebiliriz. Bununla beraber telefonda yabancısı olmadığımız sekiz megapiksel bir arkadaşlar f iki nokta iki diyaframlarına sahip bir ultra geniş açı sensör var. on beş milimetre odak uzaklığı sayesinde balık gözü efektinden uzak arkadaşlar fotoğraflara imza atabiliyorsunuz. bir bölü dört inçlik arkadaşlar bu sensör bir nokta on iki mikronda arkadaşlar piksel boyutuna sahip. Yani gece performansı konusunda da bana sorarsanız geniş açı çok da kötü işlere imza atmıyor. Gayet kabul edilebilir bir geniş açı gece performansı olduğunu da altını çizelim. Gelelim ön kamera. Ön kamerada arkadaşlar elli megapiksel f iki nokta sıfır diyafram değerine sahip bir ön kameramız, selfie kameramız var ve on sekiz milimetre odak uzaklığına sahip. Neredeyse arkadaşlar arka kameranın geniş açı <laughs> sensörü kadar geniş açıda bir fotoğraf çekebiliyorsunuz. Ön kamerada da hem arkadaşlar genel çekim performansında hem de bokeh tarafında kesinlikle bir sorunla karşı karşıya kalmıyorsunuz. Oppo Reno on beş modelinde düz model dört K'da altmış F P S çekim gücünüz var. Fakat sosyal medyada arkadaşlar bu videoları atacaksanız ya bin seksen p'de altmış F P S çekmenizi şiddetle öneririm. Ön kamerada da yine dört K altmış F P S çekim gücümüz bizlere sunuluyor. Bu da açıkçası telefonun bence gücünü gösteriyor. Zira bu fiyat segmentinde ön kamerada bin seksen p'de altmış F P S veren, dört K'da otuz F P S verebilen sadece telefonlara da yok değil. Bu konuda da oldukça başarılı bir performansa imza atılıyor. Çektiğim örnek görselleri zaten sizlerle spesifik olarak paylaştım. Takdir tabii ki burada sizlerin ama özellikle kamera tarafında iyi bir telefon arıyorsanız ve elli bin plus rakamlarına çıkmak istemiyorsanız da gerçekten de Oppo Reno on beş mükemmel bir çözüm olabilir sizin için. Şimdi telefonun pil performansından bahsedeyim. Tasarımda zaten söyledim arkadaşlar. Yani sadece yedi nokta sekiz milimetre kalınlık ve altı bin beş yüz miliamper pil gücü gerçekten herhalde ya bundan birkaç sene evvel ya bunlar hayaldi ama yani bu silikon karbon bataryaların çıkması, buradaki kimyasalın çok ciddi anlamda değişmeye başlamasıyla beraber bugün yedi nokta sekiz milimetre kalınlıkları arkadaşlar altı bin beş yüz gibi devasa pilleri koyabiliyoruz. Şimdi diyeceksiniz abi peki bu altı bin beş yüz Miliamper pil gücü iyi güzel de ne kadar sürede şarj ediyor diyeceksiniz. Onun da tabii ki testini yaptım. Kutu içinden seksen wattlık hızlı şarj desteğine sahip şarj aparatının arkadaşlar bize sunulduğunu söyleyelim. Hediye falan filan değil arkadaşlar. Ya da sağdan soldan aramak zorunda kalmıyorsunuz. Bu telefonun kutu içinden seksen wattlık hızlı şarj desteğine sahip şarj aleti bizlere sunuluyor. Saatlerimiz on yedi elli beşi gösterdiğinde bu telefonda yüzde bir pilimiz varken bunu orijinal şarj aleti ve şarj kablosuyla şarja taktım. Saat on sekiz yirmi beşte yani tam otuz dakikanın sonunda bu telefonda yüzde altmış üç pil vardı ki gerçekten de mükemmel bir değer. SuperVOOC'un ne kadar başarılı çalıştığını görebiliyorsunuz. Yarım saatlik arkadaşlar şarjla emin olun tüm gün boyunca size yetecek bir şarj performansına sahip olabilirsiniz ve hızlı bir şekilde evinizi terk edip gün içinde telefonunuzu kullanmaya arkadaşlar devam edebilirsiniz. Saatlerimiz on sekiz elli beşi gösterdi. Yani bir saatin sonunda telefonumuzda yüzde doksan sekiz pilimiz vardı ve saat on sekiz elli sekizde yani bir saat üç dakika sonunda telefonun yüzde yüze kadar şarj olabildiğini gördük ki bana sorarsanız bir saatlik sürede altı bin beş yüz miliamper pil gücünün şarj olması muhteşem bir değer. Şimdi tabii ki oyun testi yaptım. Oyun testini arkadaşlar iki farklı yüzdelik dilimde yaptım. Yani ofisten çıkmadan fotoğraf çekmek gerçekten çok güzel ama biz dediğim gibi çok fazla böyle test yaparak gerçek kullanıcı deneyimini yansıtmaya çalışıyorum insanlara. Bundan dolayı da bu telefona bu parayı verecek olan insanların her şeyi görmesini istiyorum. Saat sabah sıfır sekiz kırkta bu telefonda yüzde elli üç pil varken bu telefonda oyun oynamaya başladım. Tam bir saat oyun oynadım ve saat sıfır dokuz kırkta bu telefonda yüzde kırk iki pilimiz kaldığını gördüm. Yani telefonunuzda yüzde elli civarında pil varsa bir saatlik oyunda yüzde on yüzde on bir civarında pil tüketiyor. Peki telefonumuzda yüzde yüz pilimiz olduğunda bu telefon yüzde kaç pil tüketirdi? Tabii ki onun da testini yaptım. Saatlerimiz yirmi sıfır beşi gösterdiğinde bu telefonda yüzde yüz pilimiz varken bu telefonda oyun oynamaya başladım. Saatler yirmi bir sıfır beşi gösterdi. Yani tam bir saatin sonunda telefonumuzda yüzde doksan iki pilimiz kaldığını gördük. Bu pil seviyesinde de yüzde sekiz pil tüketiyor. Bana sorarsanız dengeli bir değer diyebilirim. yüzde sekiz, yüzde on bir aritmetik ortalamasına bakarsak arkadaşlar yüzde on civarında pil tüketiyor diyebilirim ki bu telefonda arkadaşlar on saat P U B G oynamak mümkün. Bana sorarsanız çok iyi bir değer. Tabii ki video izleme deneyimi de yaptım arkadaşlar. Her şey yaptığımız gibi bunu da yaptık. Saatlerimiz on dokuzu gösterdiğinde bu telefonda yüzde yüz pilimiz vardı ve ben bu telefonda arkadaşlar yirmi dört saatlik bir video açtım ve otomatik parlaklıkta video izlemeye başladım. Ertesi sabah saat sıfır dokuzda bu telefonda yüzde elli dört pil kalmıştı. Yani on dört saatlik kullanımda sadece yüzde kırk altı pil tüketti ki işte optimizasyon tam olarak budur arkadaşlar. Yani telefon alırken sadece işlemcinin gücüne bakmak yerine bu tarz kriterlere de dikkat etmek lazım diye düşünüyorum. Ama takdir tabii ki her zaman olduğu gibi sizlerin. Arkadaşlar benim bu telefon özelinde anlatacağım, söyleyeceğim şeyler bunlar. Reno on beş gerçekten tam arada kalan insanlar için muhteşem bir çözüm. Bu telefonu aldığınız zaman çok iyi bir pil performansı. Bana sorarsanız kendi fiyat segmentinin bir tık üzerinde kamera performansı. Çok iyi bir ekran, çok iyi bir ses deneyimi, çok iyi bir şarj olma potansiyeli, muhteşem bir şarj döngüsü ve yine bence çok iyi bir tasarıma sahip olacaksınız. Siz bu telefonla ilgili neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda katkıda bulunursanız çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.